E, Türkiye Diyanet Vakfımızın e, önderliğinde e, hastanemizde görüş günü olan, görüş günü haftası olan cezaevindeki görüş gününde veya günlerinde, o çünkü bir hafta filan sürüyormuş. E, otogarda e, yolcularımıza içimizi ısıtan iyilik projemiz çerçevesinde sabahın erken saatlerinde e, bir e, poşetli ekmekle bir bardak çorba dağıtıyoruz. Buradan arzumuz şu: insanlar telaşla e, evinden hastaneye çıktıklarında kahvaltı etmek akıllarına gelmiyor. Zaten istekleri de olmuyor. E, malumunuz aç olarak çıkan bir insanın belki şekeri düşük olabilir, belki morali bozuk olabilir. Şekeri düşük, böyle ne bileyim morali bozuk, karnı aç kişilerin de tavırlarında yapıcı değil, yıkıcı bir takım şeyler olabilir. Çorbasını alan sabahın erken saatindeki vatandaşımız hastaneye giderken bizi görüyor. Çorbasını içiyor. Yüzüne bir önce bir gülümseme geliyor. Seviniyor böyle. İçi ısınıyor. Sıcak bir çorba giriyor. Sonra dönüyor bize teşekkür ediyor. Arkasından o mütebessim çehreyle, o iyi duygularla işte doktorlarımızla buluşuyor, hemşirelerimizle buluşuyor. Biz tabii bundan arzumuz bir içimizi ısıtan iyiliği sahneye koymak. Bunu aynı zamanda şeyde de yapıyoruz. Otogarda pazartesileri hastanemizde, perşembeleri de otogarda yapıyoruz. Her ayın ilk haftası da e, uzak cezaevimiz var bizim, biliyorsunuz. Türkiye'nin en büyük cezaevlerinden birisi. Orada herhangi bir böyle bakkal yok, market yok, hiçbir şey yok. Orada düşünüyoruz. Her e, ayın ilk haftası görüş günlerinde orada da arzu ediyoruz. Bu yaptığımız iş e, şöyle anlaşılmasın. Yani biz camiden şuradan buradan para toplayarak yapmıyoruz bunları. Hayırseverlerimiz kendileri bize müracaat ediyorlar. Görüyorlar güzelliği, içimizi ısıtan iyiliğin güzelliğini görüyorlar. Diyorlar ki beni de not edin, ben de bir gün vereyim diyorlar. Ee, biz, biz burada sadece aracılık yapıyoruz. Minibüsümüzü hazırladık. Ee, sefer taslarını, karavanaları, büyük karavanaları aldık. Çorbamız soğumasın diye tüpümüzü, ocağımızı aldık. Görevli arkadaşlarımız için e, konuyla ilgili valiliğimizden onaylar aldık. Ha, hakeza yine hastane idaremize, e, e, cezaevi idaremize, savcılığımıza gerekli e, izinleri, bilgileri, izinler aldık, bilgiler verdik. Müdürlerimize bilgiler verdik. Onların onayıyla, onların gösterdiği yerlerde bunu yapıyoruz. E, güzel dönüşler de alıyoruz. Sizin aracılığınızla e, böyle annesi, vefat eden annesi, babası olan insanlarımız bazen yemek vermek istiyorlar. İşte diyorlar ki ben mübarek bir günde, Cuma'da filan yemek vereyim gibi. Bu herhalde en güzellerinden birisi olsa gerek. Arzu ederlerse Vakfımızla, müftülüğümüzle irtibat kurabilirler veya herhangi bir hocamıza söyleyebilirler. Onlar kendilerine yardımcı olur. Makbuz mukabili temin ederiz. Biz e, çorbalarımızı da e, yine Vali Bey'imizin işaretiyle, Sayın Valimizin işaretiyle e, burada meslek yüksekokulumuz var. E, Turizm Meslek Yüksekokulumuz. Ekmeğimizi, çorbamızı oradan e, yaptırıyoruz. Bugüne kadar e, hocalarımız kendi evlerinde büyük tencerelerde pişirdiler, getirdiler. E, zaman zaman evden yap- yapılan olmazsa biz oradan tedarik ederek e, bu ikramımızı, içimizi ısıtan iyiliği gerçekleştiriyoruz. E, bu konuda da aracılığınızla duyurmuş olayım.